Victor Osimhen Galatasaray'da ne kadar gol atabilir? Daha fazla böyle video için beğenip abone olmayı unutmayın. İlk sezon Galatasaray 89 puanla şampiyon oluyor. Aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu da Galatasaray oluyor. Victor Osimhen ise ilk sezon 44 maçı çıkarken 23 gol atmış ve 4 de asist yapmış. Simülasyonda enteresan bir şey olmuş ve Lucas Torreira Victor Osimhen'den daha fazla gole katkı sağlamış. İkinci sezonda şampiyon bir kez daha Galatasaray ve aynı zamanda Türkiye Kupası da yine Galatasaray'ın müzesine gidiyor. Bu sefer Galatasaray Şampiyonlar Ligi grubundan çok rahat çıkıyor. Çeyrek finalde ise Manchester United'a toplam 4-1'lik skorla eleniyoruz. Victor Osimhen ise ikinci sezon kendisini bulmuş. 56 maça çıkan Osimhen 39 gol atarken 9'da asist yapıyor. Aynı zamanda reytingi de 92'ye ulaşmış. Üçüncü sezon şampiyon yine Galatasaray oluyor. 96 puan toplamışlar ve Türkiye Kupası da bir kez daha Galatasaray'a gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise talihsiz bir kura, Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid'e son 16 turunda 5-4'lük skorla eleniyor Galatasaray ve Victor Osimhen de toplamda 55 maça çıkarken 36 gol atıyor ve 5 de asist yapıyor. 92 reytingini de korumaya devam ediyor. Bu arada kaleye de Ederson'u getirmiştim ve Ederson da kaleden tam 9 asist yapmış bu sezon. Ve Victor Osimhen Galatasaray'dan ayrılıyor. Galatasaray'dan ayrılırken Paris Saint Germain'e transfer olan Osimhen takımına tam 250 milyon euro bonservis bedeli getiriyor.